Gerçekten yani olayı gece uyuyamadı hepsi.
Yo, ben Emniyet Teşkilatı'na, valimize, e, herkese çok teşekkür ederim. Yani gerçekten çok ilgilenildi.
Allah gelmiş geçmiş olsun inşallah.
E, gelip Emniyet Müdürümüz de çağırdı. Onunla Emniyet Müdür Yardımcısıyla, Asayiş Şube Müdürü'yle görüştük. Yani kesinlikle tedirgin olmayın. Bizi rahatlattılar çok şükür. İşte inşallah bundan sonra böyle şeyler yaşanmaz. Afyon'un da bu şekilde anılmasından biz hoşnut değiliz.
Güzel.
Yani sonradan e, paylaşımlarımızdan dahi dedik hani Afyon'u şey yaptık yani burada.
Kolay gelsin. Şunu vereyim ben size.
Ya o da doğru.
Biz de Afyonluyuz sonuçta yani.
Doğru.
Adıyaman çiğ köftesi yazabilir ama ben de Afyonluyum yani.
Afyon'uz. Zaten benim başlarım.
<laughs>
Öyle Allah Allah beterinden saklasın inşallah.
Geçmiş olsun.
İnşallah yani en azından bir e, mala zarar geldi ama cana zarar gelmedi.
Allah razı olsun. Yok tabii tabii. Yani burada her şey olabilirdi.
Evet, evet.
O ilk saldırıda çocuğa saldırdığında burada her şey olabilirdi yani. Allah korusun.
Ama hakikaten Yılmaz kardeşimize tebrik ediyoruz. Yine sabırlı.
Evet, evet.
E, yani neticede e, bu müşteri diye ki çok saygısı bir ilişki.
Başımız e, yani başımıza çok büyük işler açılabilirdi başkanım.
Tabii. Doğru doğru.
Yani burada güvenlik kamerasında görmüşsünüzdür. Orada bıçak var.
Allah korusun.
Yani ya karşı tarafta olabilirdi, geçebilirdi. Ya bizim eleman o an cinnet haliyle bir şey yapabilirdi. Yani çok şükür ki bir şey olmadan kazasız belasız atlattık. Çok büyük bir kaza savduk diye düşünüyorum yani.
Allah beterinden. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Allah beterinden saklasın inşallah.
Allah razı olsun başkanım.
Evet.
Bundan tabii tabii biz e, Afyon'a, Türkiye'nin çeşitli illerine, Uşak, Denizli, Antalya, Bursa, Isparta, bu hatta bir grubumuz var.
Kendiniz mi yapıyorsunuz?
Afyon tarafına veriyoruz. Yani zaten ulusal marka olma yolunda ilerliyoruz Allah nasip ederse.
İlerliyoruz. Doğru. Allah.
Afyon içinde bayimiz var. Türkiye genelinde de yüz seksen tane toplam dükkanımız var.
Allah kuvvet versin.
Zeybek Başkanımız falan buradan alır gider ya.
Öyle dün başkanla konuştuk hep beraber.
<laughs> O burayı iyi bilir yani.
Hatta dün onunla uğrayacak beraber falan dedik. Ya dedik işte Vali Bey hukuki bir süreç daha bitsin de.
Evet.
Ona göre onlar e, şey yapsınlar diye.
Allah razı olsun.
Artık e, Yılmaz kardeşimize
E bunu yediremediler tabii. Gece geldiler, camları sildiler.
burada da belki aslında Şener soy isim bilmiyorum. Hani kimlerden de Fazıl abiyle falan bağlantısı yok değil mi?
Ya işte
Şeyde şu Şenerler Turizm'de falan.
yok yani, yok onlarla bağlantısı yok ama aynı şeyler hani Süleyman.
Hmm. Yok yok. Saklasın. Allah'ım bu artık e, şöyle Yılmaz.
Zeybek abime selamımı söyle.
Aleyküm o da gelecek inşallah.
Bak o, o onunla biz Osman Ezer falan zamanında Refah Partisi'nin.
Bunun artık şeyleri yani.
Yok ben e, böyle maddi manevi çalışandım ben. Bilirler beni. Bolvadinler de bilir. Burada da çok şeyimiz oldu.
Ee, geçen haftaydı. Şey, toplantıya davet ettik hatta. Anıları anlattık işte.
Halil Bey mi?
Yani işte Osman Azer'in, e, Sait Aşpar'ın durumları, onlar bir, bir, iki, bir ikinci sıraya olmuş falan.
Aa, Sait abimi falan ağırladım.
E, bu, biz bu Afyon'da gerçekleşen, pazartesi ve salı günü gerçekleşen menfur saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Başından beri Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız ve, ve milletvekillerimiz olayın takipçisiler. İnşallah Afyon'da böyle bir olayın tekrar yaşanmaması ümidindeyiz. Ee, Yılmaz kardeşimize de, Kadir Bey'e, iş yeri sahibimiz Kadir Bey'e de, Kadir Ustamıza da tekrar geçmiş olsun diyoruz. Allah beterinden saklasın. İnşallah Afyon'da birlik beraberliğimiz bozulmasın diyoruz canım.
Tekrar yaşatmasın.
Amin.
İnşallah.
Dua edin inşallah.
Ee, bir sıkıntı var mı?
Yok, bir sıkıntı yok.
Ee, şeyde
Camları tamir ettirdik, yaptırdık.
çocuk çalışan da.
Çalışan bizim ya. Şimdi bu içerideki çalışan da hani camlar kırıldı ya. O gün de var.
Ne tecrübe oluyor değil mi?
O da şimdi yarın gelmeyeceğim diyor yani.
Biz hani e, Oktay Bey'le görüştük ama e, Volvo'nun ne olduğunu bilmiyorduk.
İnşallah.
Biz sizden başkanım da şimdi telefonla aradık.
Ben de hep şey yapıyoruz da burası olduğunu bilmiyorum.
Vallahi artık bize emanet burası inşallah.
Allah razı olsun.
E, yine şey olacak her zaman
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Sağ olun.
iyi bir efendim. Hem Volvo'nun olmanız hem böyle bir e, esnaf olmanız hakikaten arkadaşlar çok sakin ve şey. E,
Ee, iş farklı boyuta gidebilirdi. Çok şükür olmadı yani.
Gidelim.
Allah.
Elhamdülillah, Allah razı olsun ondan da gelmiş geçmiş olsun
Allah'a çok şükür.
Allah zaten böyle bir aileyi muhafaza edersin.
inşallah.
<laughs> İnşallah rahat ol.
İnşallah, inşallah.
Maşallah.